Serdar Tuncer, Vela Tuassir. İmamoğlu bana sorarsanız kendisinin bir doğrusundan değil, rakibinin dört yanlışından doğdu. Bir, merhum Kadir Topbaş gibi başarılı bir belediye başkanının niçin görevden alındığı İstanbulluya izah edilmedi yahut edilemedi. 2. Kadir Bey'den sonra belediye başkanı olan Mevlüt Uysal, haklı bir gerekçesi olsa bile seçimlerde aday gösterilmedi. Bu durum seçmende AK Parti'ye karşı ilginç ve kendi içinde doğru bir bilinçaltının gelişmesine neden oldu. Seçmen dedi ki, kendi başkanına güvenmedin, görevden aldın, yerine getirdiğini başarılı bulmadın ki tekrar aday göstermiyorsun, şimdi aday gösterdiğine ben nasıl ve niçin güveneyim? 3. Binali Yıldırım gibi siyasi geçmiş olarak rakibinin kat be kat üstünde olan bir ismin aday gösterilmesi, muhalefet seçmeninde AK Parti kaybetme endişesi yaşıyor düşüncesine sebep oldu ve bu umuttan doğan konsolide olma ihtiyacıyla bütün muhalefet İmamoğlu'nun etrafında kenetlendi. Herhangi bir başarılı ilçe belediye başkanı aday gösterilseydi, durum AK Parti lehine çok daha farklı olabilirdi. 4. Seçimlerin haklı haksızdan bağımsız, tekrar edilmesinin ortaya çıkardığı mağduriyet algısı işi belediye seçimlerinden çıkarıp Beylikdüzülü müteahhidi Erdoğan'a rakip bir siyasi figür haline getirdi. Kendi başarılarınla değilse de rakibinin hatalarıyla bir makama gelebilirdin ama orada kalabilmek ve daha ötesine yürüyebilmek için ortaya bir başarı hikayesi koyman gerekiyordu. Fakat İmamoğlu geride kalan 3 senede objektif ve insaflı bir gözle baktığımızda bunu başaramadı ve başaracak gibi de görünmüyor. Neden başaramadı ve niçin başaramaz? Erdoğan'ı istemeyen içeride ve dışarıdaki çevrelerin başarıyı kendisine hamletmelerinden aldığı özgüvenle alternatif muhalefet lideri ve hatta ötesinde geleceğin cumhurbaşkanı gibi hareket etmeye başladı. Gelmek istediği yerin hayaliyle meşgul olup oraya şimdiden yatırım yapmak için harcadığı mesai, geldiği yerin ve oturduğu koltuğun hakkını verememesine, dahası bunun için bir şeyler yapması gerektiğini aklına bile getirmemesine sebep oldu. Yüzünde Rabbi Yesir okunan ikinci Fatih'in daha önemli işleri olacaktı elbette. İstanbul dediğinde neydi ki? Zaten geride kalan 10 yıllar içinde kurumsallaşıp hizmet sistematiğini kendi içinde oturtmuş İBB'yi bir 5 yıl yönetmeyi çocuk oyuncağı gibi gördü. İttifaktan doğan bagajlarla ehliyet ve liyakat sahibi olmayan kimselerin yönetim kadrosu içinde bir yerlere getirilmesi de çok problem değildi. Mesele biraz PR, biraz imaj çalışması, biraz seküler tayfa sanatçılarının sosyal medya desteğiyle halledilebilirdi nasılsa.
Haksız da değildi belki. İstanbullu karla boğuşurken 3 saatlik balık keyfindeki başkan, yurt dışındaki kayak tatiline verdiği kahve molasında bir ricayla binlerce tweet attıran danışman, yazdığı tweetle virtüözlükten trollüğe evrildiğinin farkına varmayan piyanist, başka türlü nasıl izah edilebilir ki? Ulaştırma Bakanlığı metro yapa dursun, sen dört bir yanı billboardlarla donat kafi. Billboardlara İstanbul dünyanın aynı anda en çok metro yapılan şehri yazdın mı, yanına da başkanın baretli, işçi tulumlu bir fotoğrafını koydun mu, oh mis! Buna inanmaya hazır bir kitle, kütle mi desem, var nasılsa. Tesis temeli atmama açılışları yap, şov bunu gerektirir zira. Marmara Denizi felç mi oldu? Bahanen hazır. Biz daha yeniyiz amca ama iktidar da para vermiyor ama. Sözü uzatmayacağım, piyanistler ne tweet atarsa atsın, troller İmamoğlu'nu eleştirene nasıl çullanırsa çullansın, ajanslar ne kadar PR yaparsa yapsın, İngiliz elçiler sırtını ne kadar sıvazlarsa sıvazlasın, İstanbullunun gördüğü bir şeyler var ve diğerleri ne kadar hikaye ise İstanbullunun karla imtihanı o kadar gerçek. Sen yıllardır bu işi yapan, bu sistemi kuran insanları görevden alırsan, senin kar küreme aracının şoförü aldığı alkolün etkisiyle aracı devirirse, tuz ihalesini o yahut bu sebepten iptal edersen, hep şikayet ettiğin ehliyet ve liyakatı ihale verdiğin firmalardan atadığın bürokratlara kadar ihmal edersen, 2017'nin yarısı kadar yağan karın altında kalan sadece İstanbullu olmaz, senin siyasi ikbalin de o karların altına gömülür. Bu daha başlangıç. Biraz zaman geçsin, bakın neler göreceğiz. İstanbul trafiğinin birkaç yıl içinde niçin tamamen çekilmez hale geleceğini bir başka yazıya bırakacağım. Bitirmeden Sayın Başkan'a iki tavsiyem var. 1. Trafikle ilgili yazacağım yazıyı bizzat okuyun. Murat Ongun yazdığımı değil, duymak istediğinizi aktarır çünkü. 2. Büyükelçiyle o akşam yemek randevusunu koordine eden kişi yahut kurumla irtibatınızı gözden geçirin. İhsan Aktaş bir tweet attı. Olur mu olur. Özetle diyor ki, Muharrem İnce'yi saraydaki CHP'li ithamının altından kalkmak zorunda bırakan derin CHP'nin İmamoğlu'na elçilerle yemek yedirmeye de gücü yeter. Hayda! Uzun sözün kısası, rakibinin yanlışlarından bir anda doğan İmamoğlu, kendi yanlışlarıyla yavaş yavaş ölüyor. Serdar Tuncer, Yeni Şafak. Mehmet Acet, Ekrem İmamoğlu ve balıkçı vakasından geriye kalan sorular.
Konumuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İngiltere Büyükelçisi Dominic Chilcott'la balıkçı buluşması. Çok mu abartılıyor bu konu? Hayır, bana kalırsa abartılmıyor. O buluşma İstanbul'un kar felaketine teslim olduğu pazartesi günü sadece İmamoğlu açısından görev ihmali, zafiyet bağlamında değil de normal bir zamanda gerçekleşmiş olsaydı yine uzun uzun tartışmayı hak eden bir buluşma olurdu. Niçin? Birincisi, Ekrem İmamoğlu potansiyel bir cumhurbaşkanı adayı. Kendisi muhalefetin ortak cumhurbaşkanı adayı olmayı kafasına koymuş durumda. Bu hedeften vazgeçmiyor ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı atlama taşı olarak gördüğü izlenimi vermeye devam ediyor. O nedenle yaptığı görüşmelerin, hele hele görüştüğü bu kişi Türkiye'nin iç siyasetiyle yakından ilgilenen bir ülkenin büyükelçisi ise orada ne konuşulduğu fazlasıyla önemli hale gelir. İkincisi, Amerika'sı, İngiltere'si, Avrupa'sıyla Batı ülkeleri muhalefetin potansiyel cumhurbaşkanlığı adayları arasında en fazla İmamoğlu'na alaka gösteriyorlar. Hürriyet gazetesinin haberine göre İmamoğlu'yla İngiltere Büyükelçisi 1,5 ay kadar önce 7 Aralık'ta Saraçhane'deki başkanlık makamında bir araya gelmişler. Büyükelçiler bu görüşmeleri yaparken acaba hangisini hesaba katarak hareket ediyorlar? İmamoğlu'nun belediye başkanı kimliğini mi yoksa potansiyel cumhurbaşkanı adayı kimliğini mi? Üçüncüsü, İmamoğlu İngiltere'nin, Amerika'nın yani Batı'nın kendisine olan desteğini Cumhurbaşkanı adaylığı yarışında bir koz olarak kullanıyor gibi bir intibada vermiyor mu? Adaylığına aleni şekilde karşı çıkmasına rağmen kendi partisinin genel başkanına karşı bu kadar yüksek özgüvenle direnmesini neye bağlamalı? İBB Başkanı İmamoğlu 25 gün önce buluşma gününü netleştirdik. Hatta gideceğimiz mekanı da belirlemiştik. Gizli bir yemek değil, kamuya açık bir mekandır. Benim 23 yıldır gittiğim bir mekan diye kendini savunuyor. 23 yıldır gittiğim restoranın en şeffaf yerinde oturup büyükelçiyle yemek yiyecek kadar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diyor. Tamam, bu şeffaflığa şapka çıkaralım. Ama burada zaten kendisinin büyükelçiyle görüşmesinden ziyade nasıl bir bağlamda görüştüğünün cevabı önem taşıyor. Ayrıca hakkınızda güzel şeyler konuşulduğunda mutlu oluyorsanız, eleştirel şeyler söylendiğinde de tahammül göstermeniz gerekir. Sabah kalkıyorlar İmamoğlu, akşam İmamoğlu, bunların derdi bu, Ekrem İmamoğlu ne yapsa konuşacaklar derken akşam sabah konuşulmaya, haber olmaya değer bir işle uğraştığınızın, bu değeri artıran hedeflerle hareket ettiğinizin farkında olmanız gerekir.
Erdoğan'ın HDP'li iktidar salvosuna Akşener'den kaçamak cevap. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan hafta içinde katıldığı NTV yayınında daha önce kullandığı bir ifadeye atfen İmralı Demirtaş'ın açıklamalarından rahatsız dediniz, devletin elinde böyle bir bilgi mi var şeklinde bir soruya muhatap oldu. Malum İYİ Parti Genel Başkanı Akşener bu sözleri söylediğinde Erdoğan'ı Öcalan'ı serbest bırakma niyeti içinde olmakla suçlamıştı. Erdoğan televizyon yayınında kendisine yöneltilen soruya cevap verirken cevabının odak noktasına Akşener'in bu suçlamasını yerleştirdi. Şunları söyledi. Terör örgütü PKK elebaşını yani Öcalan'ı bırakacak tek bir iktidar olur, o da HDP'nin içinde olduğu Zillet İttifakı. İktidara gelirse böyle bir şey olur. HDP'nin terörist elebaşıyla ilgili heykelini dikeceğiz vaatlerini hatırlayın. Bu hanım yani Akşener zihnindekini ifade etmiştir. Zillet İttifakı'ndaki HDP'ye verdiği sözler aklına gelmiş olacak ki terörist başının salı verileceğini zannediyor. Korona testi pozitif çıktığı için evinde istirahat halinde olan Akşener, kendisine ve ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Erdoğan'ın bu sözlerine Allah muhabbetinizi artırsın şeklinde tek cümlelik bir tweetle karşılık verdi. Bir yönüyle iki siyasi partinin liderleri arasında yaşanan siyasi bir polemik bu. Ancak böyle olsa da Erdoğan'ın sözlerindeki HDP'li iktidarda Öcalan'ın salı verilmesi senaryosu Akşener açısından kolayca geçiştirilebilecek bir mesele gibi durmuyor. Meral Hanım, Öcalan'ı bırakırsa içinde HDP'nin olduğu bir ittifak bırakır sözlerine topu taca göndermeden bir cevap verebilirdi. Hatta vermeliydi, hatta hala verebilir. Mehmet Acet, Yeni Şafak.